Sormak lazım Demlilere, DEM Partili milletvekillerine, böyle talepler yükselten bu kişilere ne bekliyorsunuz? Mesela her hafta Öcalan'la oturup kahvaltı etmeyi, yemek yemeyi, görüşmeyi mi bekliyorsunuz? Yani her günü geçtim zaten, öyle bir şey mümkün değil de yani ayda bir yetmiyor mu size? Her hafta mı görüşeceksiniz? Fikir alışverişinde bulunacaksınız. Oldu olası milletvekili yapın, değil mi? Yani içinize alın iyice, zaten aldınız da hani bu kadar mı talepler akıl dışı, akıl mantığı ve sanki hani bir suç işleniyormuşçasına o havada dile getiriliyor. Ayda bir görüşmek ne yani, ne bekliyorsunuz? Ben anlamadım gerçekten. Buna da şükretmeniz gerekirken yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti en azından size terörist başıyla ayda bir görüşmenize izin veriyor. Hani buna da şükür diyeceğinize, değil mi? Hiç yoktan görüştürülüyorsunuz. O da hani şu sürecin hatırına diyelim. Ama siz daha fazlasını istiyorsunuz. Daha fazla, daha fazla. İşte bu talepleriniz halk tarafından gerçekten esefle karşılanıyor. Onu söyleyeyim size. Hani diyalog da diyalog bir yere kadar. Çünkü biz komisyonun içinde neler dönüp neler olduğunu bilmezken sizin her şeyi transparan bir şekilde, şeffaf bir şekilde birebir oraya aktarmanız ağrımıza gidiyor. Bu kadarını söyleyeyim.